Anılcan benim ekranı ver bir anlık.
Ne lan ne oyun? Ya senin ben. Oğlum bu oyun sende niye inik?
S Görkem Babas. S Görkem Babas rank, rank yükselme e, anı.
S
Ananı sikim, benim matematik hatalı çıktı galiba.
Oğlum yükselemiyor. Hadi az kaldı.
Yükselmiyor kanka.
Hadi beş.
Amına koyayım beş tane bir milyon kullandı, bir tane artmadı.
Ananı avradını.
Tamam, bir artık iki sene sonra falan muhtemelen ben çıkmış olurum.
Salak. Ben burada yıldız falanım ha.
He. Anıl ya siktir git kanka.
E ben de yıldızım. Ben de yıldızım.
Oğlum.
Orospu çocuğu, sende bu nasıl sınırsız? Sik.
Ya ya.
Evet ya oğlum zamanında bunu.
Yeni mi veriliyor veriliyor tık.
Aa, hile yapmış.
Şimdi bir tuşa basacağım, şurada sarı beyaz bir ekran açılacak böyle her şeyin olduğu. Bilir misin sen onu?
Ha.
Bas.
Ha. Nasıl?
Teddy o ekranda
Basamam.
Anlamadım.
gözükmez. O ekranda gözükmez.
Basamam basamam.
Basamaz.
Ne ki sarısı ya?
Ya ne zaman başlıyoruz? Kanka şurada işte bak sarı çerçeve, beyaz e, ekran.
Bu bahsettiğin şey
Orada bir şeyler
İçinde mesela
hile mi? Chat hile yazıyor.
seçiyorsun.
<laughs>
Birazdan base taramaya geçebilir eleman her an yani.
çok çok soğuk bir şey hatta böyle cold
Base'i tarar böyle.
Kanka ben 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 hayat yani bu videolar saymak kodlu olan gerçek iki hileden bahsediyorum.
menü cold. Tamam.
Hayatımda sadece C S bir altıda kullandım. O da kendim kullanmadım. Direkt arkadaşım, hatta ismi Kroşi Kroş muydu neydi? Arkadaşımın evinde bana göstermişti. L'ye basıyordum, otomatik headshot mı atıyordu? Speed hack mi ne açılıyordu? Bir de N'de basınca aktif oluyordu tarzı bir şey hatırlıyorum.
Kanka,
Bu o. Onun dışında bak mesela Wolf Team'de arkadaşlarım şey yapıyordu, ben hatırlıyorum. Nakit hilesi. Ben benim için baba hilesi.
kanka öyle bir şey yok. Onlar hesap çalıyorlardı.
Gidiyordum, baba para. Baba para ver.
Nakit hilesi yok. Orospu çocukları benim mailimi çalmıştı o hesabımı çalmak yerine.
Benim var. Nakit hilesi vardı bende işte.
Nasıl vardı ya? Öyle bir şey yok amına koyayım.
Bab var var babama gidiyordum, diyordum baba bana para.
Ya kanka o ne ya?
Gerçek. Hele bir tane oyun vardı, ejderha büyütüyorduk Wolf şey Facebook'ta.
Ben
Tamam bildim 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 bildim.
Onda böyle kırmızı
Dragon City.
bir kez.
kırmızı meyveler falan filan şeyler lazım oluyordu. Ben Clash of Clans'ı oynamayı niye bıraktım biliyor musun? Bir tıklıyorum üç gün diyorum ki neyse ya atayım yüz lira yeşilli alayım.
Evet.
Sonra tıklıyorum dört gün neyse ya atayım para. Amına koyayım bir haftada geldim onuncu seviye bina yaptım.
Oğlum şu map ya.
Kanka bu arada Wolf e, Clash of Clans'ta yükseltmelerin yapılması sadece kule, okçu kulesi seksen günmüş en, en son seviyeye denk gelmesi. Ananı.
Para.
Var ya şununla bir ekip vs satmadık mı baba? Full hesaplarla ananı avradı.
Kanka Nick'e baksana mesela bu adam beni nasıl onsuz olmuyor. Anladın mı? Nick'e bak.
<laughs>
Şey vardı. Bir şey alıyordun, herkese yazabiliyordun.
Evet bak sol aşağıya bak.
Sarı haykırma
Haykırma.
He, ben onu alıp şey yazıyordum.
var.
Ananızı sikiyorum.
Ya hı. E, serbest de bu arada onlar.
Sen sen onlardan mıydın?
Ben onlardandım.
Bak şimdi sol aşağıya bak. Zalim soyunu sopunu sikeyim yalan.
Oğlum adamlar çok serbest küfürde ya.
Hiç değiş, oyun hiç değişmemiş ananı sikeyim.
Kitle kemik kitle moruk. Devam ki.
Onsuz olmuyor'u vurdum lan. Eyvah hayatımı sikecek.
Kanka ben oynuyordum bunu, tamam mı? Yıllar önce. A A on iki diye bir silah gelmişti.
Kanka çok bozmuştu.
Pain laboratuvarına girdim, beni A on iki ile vurdular, analarına sövdüm, çıktım gittim para aldım. A on iki aldım geldim.
Peki şeyi hatırla Cibo. Oynar mı? Kurt avı. Şunun üstünde
Kurt, kurda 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 kurt. Modu.
Kurt versus kurtu demiyorum. Kurt avı. A A on iki.
Tamam, kurda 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 kurt. Tamam.
He. He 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 he.
Şey vardı. Lycos.
Kanka sen ne diyorsun? Sen mal mısın?
<laughs> O random sallıyor bence amına koyayım birliklerini.
Bak Erhan Yılmaz'ın anasına sövdü birisi.
Lan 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 Lycos vardı ya.
Lycan, Lycan.
İkinci köyde.
<laughs> Lycan,
Kanka bu orospu.
Allah Allah.
Bak bak bu çocuğu görüyor musun?
Lycan kanka. Lycan kanka.
Heh.
Şu çok eski bir kostüm, hatırladın mı bunu? Bunu. Bak.
Hayır. Bak kanka mesela benim zamanımda headshot atıyordun, adamlar ölüyordu. Şimdi ölmüyor.
Var yine. Bu atmıyor kanka. Bu eskidi. E, oğlum kral eskidi kanka.
Bununla ölüyordu işte.
Kral eskidi.
Bunun bunun Legend'ı var, tek atıyor kafaya.
Evet o tek atıyor.
Ya asıl efsane şey C doksan beş antik alıyorduk biz. Kanka bak.
Oy! Oğlum başlayalım mı?
Ay.
Hayır, ben Wolfteam'i asla oynamam.
O ne ya?
Neden diyeceksin?
YouTube'da annelerinizi boğduğum videoya girip bakın. Oğlum manyak mı bunlar ya?
<laughs> Oğlum çok tehlikeli. Wolfteam, bak Wolfteam'de biriyle kavga etmek istemem ya.
Oğlum bak az önce adamın anasına söylüşüm, ananı götünden işleteyim diyor.
Nasıl?
<laughs> Düşünsene kanka. Oyunda birisi sana kilitleniyor, <laughs> hadi ben yine yazmak. Üst üste atıyor.
Zalim. Bir de gülücük atıyor ya.
Kanka biri sana kilitleniyor. Düşünsene oyunda sana böyle <laughs> çöp çöp duruyor. Tüm oyun görüyor ama bunu.
Oğlum bırakmıyorlardı hani.
Kimin daha fazla parası vardı daha çok onu söylüyor bana.
Kanka ben bunda en çok bomba kurma modunu seviyordum.
Adam mesela.
Ama böyle özel kurtlar yoktu, koşmalar yoktu, gardiyan alınıyordu.
Yıkım.
Görünmez kurt falan alıyorduk, eğleniyorduk.
Aa evet.
Şimdi eğlenceli değil. Bunun ş, bunun şeye çıkmış hali var.
Al sana takla.
Türkiye'de oynanmıyor ya. En basic, nakitsiz hali.
Evet ya onu onun için eski Wolf Team'ciler bile heyecanlanmıştı ilk zamanlarında geliyor diye.
O çok iyi ya.
Ama getirmediler.
Ben de heyecanlandım. Ya mesela ben bu oyunda ben bu oyunda Zeki Kurt'la Kuzi'yi delirtemeyeceksem arkadaşlar biz Kuzi ile V S atıyorduk.
Ama bu işte.
Ben Zeki Kurt alıyordum. Kuzi dedi ki o hamam böceğini alırsa ananı sikeyim dedi. Mesela ben Kuzi'yi öldürüyordum onunla. Kuzi bağırıyordu. Anne yumurta yap bana.
Yumurta ne alaka lan?
Sinirlendikçe yumurta yiyordu amına.
Bak. Oha.
Biz Kuzi'yle Wolfteam oynarken şey yoktu, nakit yoktu. Kuzi eskiden böyle nerede yeni çıkmış tuhaf oyun var Kuzi buluyordu.
Ne oldu Peniak?
Vay be.
Imm, T V izliyorum.
Sikiliyor musun sen? Ne yapıyorsun ya? Seni kim sikiyor oğlum ya Peniak?
Kim lan?
Ben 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 değil oğlum o. Ben değilim o.
Başlıyoruz. Başlıyoruz. Sikeceğim bunu, izle. Adam var.
Mürekkep değil mi o daha demin siz çıkaran?
Bak zalim ananı sikiyorum, kaçma yazıyor.
Da.
Adam bırakmıyor kanka adamı. Allah'ım sen koru, bir gün böyle seni bir şey.
Ya harbiden öyle mesela. Adam oyunu açıyor günlük rutini. Onu anasını sövüp öyle başlıyor.
Oha seçsene birinciyi.
O reklam değil.
O oğlum o reklam. Asik bu ne ya? Koşsana oğlum daha hızlı.
Bu ne oğlum? Am Abdullah Uğur oldun amına.
Orospu çocuğu milleti. <laughs> Oğlum milletin kurtları bin beş yüzde gidiyor amına koyayım.
Şişman.
Bu bu şey kurt.
Ananı sikeyim.
Şişko kurt. Bu hızlı koşmuyor.
Ama şişman kurt.
Beni harbi şişman kurt benimki galiba.
Oğlum sen taktın. Bu ne ya?
Niye tek tek
Ne bileyim kanka karşıma
Sen elvericiyi taktın mı?
takmadım.
Abdullah Uğur.
Seni kafana sokayım ben.
Alayınızı sikiyorum, öptüm bay bay koydum say.
<laughs>
Girip aslında sadece sövsek mi?
Aa.
Haykırım alalım bin tane sadece millet sövelim. Değil mi? Çok mu?
Kanka bu karşındaki mal mı?
Oğlum harbiden çok güzel. Rahatlama seansı.
Baksana öbürü pembe sövdü adamın anasını.
Zalim ananın amına yerleştireyim. <laughs> Niye herkes zalim kim kanka, anasını sikiyorlar yarım saattir.
Bak öbürü sarı. Nike bak, Nike bak, Nike bak, Nike bak, Nike bak. Memo pik mem. <laughs>
<laughs> Tüm Mehmetler mi aynı amına koyayım?
Ne alaka ya maske?
Pardon.
Buradan gelmezse götünü siktireceğim.
Tamam.
Siktir.
Gelmez e.
Bekliyorum.
Sağda.
Adam sağda amına koyayım seni.
Orospu oğlu.
Seni izliyor adam.
Götümü siktir. Siktir. Ya bu ne ya?
Kanka ne zaman hadi klan savaşı atıyoruz ya?
Ne oynayalım ya chat? Ver o koca götü diyen var chatte.
Tamam halledeceğiz onu.